Metirse Elîfa min. Mirinê tune ye. Can namire. Ê ku dimire beden e.
Ağlatmayın beni, derdim büyüktür. Aşıklar meydanda, coşmadan gel gel. Benim ciğerciğim delik deliktir, kaynayıp kaynayıp taşmadan gel gel. Taşmadan gel gel. Hü. Şunda 3-5 günlük müddetin kaldı, müddetin kaldı. Emanet sahibi geldi de aldı.
Husan dede! Husan dede! Husan dede Erişe'ye. Ma tirsin keçikê min.